İstanbul'daki Meclis-i Mebusan kapanmadan önce on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmide konuştukları son gündem maddesi neydi? bin dokuz yüz yirmi Küçükbaş hayvan vergisi. Küçükbaş hayvan vergisi konuşulurken baskına uğramış. O görüşme bitmemiş, yarıda kalmış. Şimdi soru. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da toplanan meclisin o kadar çok önemli gündem maddeleri varken ilk gündem maddesi ne? bin dokuz yüz yirmi yılı küçükbaş hayvan vergisi. Burada bitirilemeyen gündem burada bitirildi. Buranın başkanı Mehmet Celalettin Arif Bey. Burada ne? Başkan vekili. Başkan kim? Mustafa Kemal. Milletvekilleri aynı. Gündem maddeleri aynı. Başkanları aynı. Şimdi diyebilir miyiz iki ayrı meclis?
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programından herkese merhaba. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Tarih yapraklarımız ilerledi, ilerledi ve bugünlerde içinde bulunduğumuz bir iklim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl açıldı? Cumhuriyet'in kuruluşu bin dokuz yüz yirmi üç değil mi?
Evet.
Devlet yirmi üçte kurulmuş, meclis yirmide nasıl açıldı?
Niye öyle oluyor? Bu hangi devletin meclisi?
Niye? Hangi devletin meclisi? Biz bu meclisi açılışını neden kutluyoruz o zaman bu, bu devletteysek?
Evet.
Şimdi geldi bu sorular aklıma da.
<laughs>
Gerçekten de realitesi olan sorular olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu bayram bizim bayramımız mı? Kimin bayramını kutluyoruz hocam?
Evet.
Bir de bu bayram çocukların da bayramıymış, öyle de diyorlar.
Ee,
Dünya dünya üzerinde çocuklara ar- armağan edilen tek bayram diyorlar.
hediye etmiş çocuklara. Dünya üzerinde çocuklara hediye edilen tek bayram ama ilk bayram değil.
Öyle mi?
İlk bayram, dünyanın ilk çocuk bayramını kim kutladı? Osmanlı Devleti.
Eyvah.
İlk çocuk bayramını Osmanlı kutladı. Himaye-i Eytam, Yetimleri Himaye Cemiyeti tarafından bir yetim çocuklar günü, bütün çocuklar değil, yetim çocuklar günü kutlandı. Peki bu yetim çocuklar gününü kutlama projesini, o gününün organizasyonunu dönemin İttihat ve Terakki hükümeti kime verdi? Bu günü kutla, organizasyon sende diyerek kolağası yani binbaşı Mustafa Kemal Bey'e.
Osmanlı'nın ilk, ilk çocuk bayramında Mustafa Kemal Paşa mı kutlamış?
Evet, Mustafa Kemal görevli olarak kutladı. Ona görev verdiler, o da kutladı. Çocuk bayramı aklında orada olsa gerek ki, oradan olsa gerek ki yirmi üç Nisan'ı, halbuki çocukla ne ilgisi var açılmasının?
He.
on dokuz Mayıs bir gemi Samsun'a yanaşıyor. Gençlerle ne ilgisi var? İthaf etmek için günleri bir nesle hediye. Ama bir daha söylüyorum, çocuk bayramının özü Osmanlı'ya aittir. Osmanlı'da da Mustafa Kemal yapıyordu o, o işleri.
Hocam bir gerekçesi var mı? yirmi üç Nisan
Mutlu etmek çocukları. O kadar, başka bir şey yok. Mutlu olsun çocuklar. Çocukları mutlu etmek, başka bir şey yok yani. Ulusal egemenlik ve çocuk bayramı.
gelecek.
Evet. Bismillah. Haydi başlıyoruz. bin dokuz yüz yirmiye gidelim.
Gidelim hocam.
Hatta biraz daha önceye gidelim. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Cuma günü Yıldız Hamidiye Camii'nde Sultan Vahdettin'le birlikte Naci Paşa, Avni Paşa ve orada bulunan Hazirun ekiple birlikte Cuma namazını kılar. Kendisini bekleyen faytona caminin bahçesinde biner, Galata rıhtımına gelir, bir sandala biner, Kız Kulesi'ne demir atmış olan Bandırma vapuruna biner, Samsun'a çıkar. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkış yolunda üç günlük bir yolculuktur bu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü sabah sekiz buçukta Samsun Tütün İskelesi adı verilen yerde biter. Ardından Samsun'da beş yere telgraf çeker. Ben geldim, görevin başındayım diye. Sonra Amasya, sonra Havza, sonra Amasya, sonra Sivas'a gidecekken Kazım Karabekir'in daveti üzerine Erzurum'a geçer. Oradan Sivas'a gelir. Sonra Ocak bin dokuz yüz yirmide artık Ankara'ya gelmiştir. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda bitmiştir. Ocak bin dokuz yüz yirmide artık Ankara'dadır. Ankara'da faaliyetlerini yürü-, yürütürken Heyeti Temsiliye, yani Kuvayi Milliye'yi bir arada tutan Giresun Kuvayi Milliye, Samsun Kuvayi Milliye, Konya Kuvayi Milliye, Aydın Kuvayi Milliye, İzmir Kuvayi, Türkiye'nin bütün Kuvayi Milliyelerini bir araya getiren Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında toplayan bu cemiyetin genel merkezi Ankara'dadır. Ve bu merkez Ankara işlerini yapmakta iken Erzurum'da, ardından Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa'nın altına imza attığı bir deklarasyonla bütün dünyaya şunu bildirmiştir. Manda ve himaye asla kabul edilemez. Hatta söz konusu bile edilemez. Hatta mandanın M'si bile konuşulamaz. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütün, vatan bir bütündür. Asla bölünemez. Toprak vaat edilemez. Toprak istenilemez. İşgallerin her türlüsü kötüdür ve bütün Türkiye bunu kınamalıdır. Tamam mı? Ama problem, Mustafa Kemal bunun için gönderilmedi ki Samsun'a, Ankara'ya.
He.
Ankara'ya. Farklı bir niyetle gitti, farklı şeyler söylüyor. İdam kararları, meslekten atılmalar vesaire. Bunları bu Erzurum ve Sivas Kongresi'ndeki bu kanunları, bu maddeleri İstanbul'daki Ali Rıza Paşa hükümetine kabul ettirir. Ve Ocak bin dokuz yüz on dokuzda, Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul hükümeti de bunları kabul eder. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez, manda ve himaye, ama basına kapalı bir gizli oturumda. Kimse bilmiyor. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde meclis bütün dünyaya medyanın önünde der ki milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez, manda ve himaye kabul edilemez, işgalleri kınıyor ve tanımıyoruz. Bu ne cüret, bu ne cüret. Bu sözleri kabul eden, kanunlaştıran Meclis-i Mebusan'a anında İngiliz, Fransız, İtalyan gemileri Fındıklı bölgesindeki Münire ve Cemile Sultan Yalısı'nda toplanmış olan Meclis-i Mebusan binasına yanaşır. Askerler girer meclise. Celalettin Arif Bey yönetimindeki meclisin yarısını alır. Malta'ya gönderir. Rauf Orbay içinde dahil olmak üzere. Felah-ı Vatan grubun tamamını. Şimdi bir dakika. İstanbul'da bir meclis vardı. Bu meclis el konuldu, kapatıldı, mebuslar hapse atıldı. Ama meclissiz olur mu bir şey, bir ülke? Olmaz. Ne yapmak lazım? Madem ki işgal topraklarında bir meclis açamıyoruz, o halde başka bir yerde açalım dediler. beş hafta sonra on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmiden beş hafta sonra yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi Çarşamba günü Ankara'da Milletin Meclisi Kebir, Türkiye'si yok, adı altında bir kurul kurmayı planladılar. Burada bulunan milletvekilleri, hapse atılmayanlar bir bakalım ne oldu? Özbekler Tekkesi aracılığıyla Ankara'ya geldiler bir ayda.
O da önemli. Özbekler tekkesi aracılığıyla neden?
Çok önemli. Tekkeler insan kaçırdı Anadolu'ya. Silah kaçırdı.
Tekkeler insan kaçırdı.
Tabii.
Tekkeler silah kaçırdı.
Tekkeler ve dergahlar insan kaçırdı, silah kaçırdı, mühimmat kaçırdı, ilaç kaçırdı. Anadolu'yu besleyen tekkelerdir ve dergahlardır. Buradaki milletvekilleri tekke ve dergahlarla birlikte Ankara'ya geldiler. En önemli şeyi söylüyorum. İstanbul'daki Meclis-i Mebusan kapanmadan önce on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmide konuştukları son gündem maddesi neydi? bin dokuz yüz yirmi Küçükbaş hayvan vergisi. Anam deniyor. Küçükbaş hayvan vergisi konuşulurken baskına uğramış. O görüşme bitmemiş, yarıda kalmış. Şimdi soru. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da toplanan meclisin o kadar çok önemli gündem maddeleri varken ilk gündem maddesi ne?
Küçükbaş hayvan vergisi mi?
Evet. bin dokuz yüz yirmi yılı küçükbaş hayvan vergisi. Burada bitirilemeyen gündem burada bitirildi. Peki buranın başkanı Mehmet Celalettin Arif Bey. Burada ne? Başkan vekili. Başkan kim? Mustafa Kemal.
Hocam, şu, hocam kamuda devamlılık esastır dedikleri bu olsa gerek.
Milletvekilleri aynı. <laughs> Bu işte evet aynen öyle. Milletvekilleri aynı. Gündem maddeleri aynı.
Aynen.
Başkanları aynı. Şimdi diyebilir miyiz iki ayrı meclis? Hayır efendim. İşgalden dolayı yer değiştiren, İstanbul'da kurulamadığı, açılamadığı için Ankara'ya taşınan Osmanlı'nın legal meclisidir. Ve bütün dünyaya haber salındı. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi Çarşamba günü Milleti Meclisi Kebir, yani Büyük Millet Meclisi açılacak. Mustafa Kemal şerh düştü. Olmaz dedi. Madem yirmi bir Nisan'a kadar bekliyoruz, iki gün daha bekleyelim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açalım. Neden? Niye bekliyoruz iki gün daha? Çünkü o gün cuma. Cuma namazı kılınacak. Ve Mustafa Kemal'in emriyle Milleti Meclisi Kebir yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Cuma namazından sonra Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınan Cuma namazından sonra okunan Kur'anlar, kesilen kurbanlar, akıtılan gözyaşları eşliğinde hafızların hep birlikte okuduğu Kur'an-ı Kerimlerle birlikte açılmıştır. Çarşambadan Cuma'ya dini bir günde açalım teklifi de Mustafa Kemal Paşa'dan gelmiş. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma namazından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin, ben oraya gittim, o kürsüye çıktım, orada bir belgeselde marşımızda okudum. Muhteşem bir atmosfer o ilk meclis. Orası İttihat Terakki'nin Ankara şubesiydi. O binada Milletin Meclisi Kebir açıldı ve doğrudan doğruya halka hizmet etti. O meclisin ettiği ilk yemin ne? İlk yemin padişaha, saltanata, hilafete ve devlete bağlılık yemini. Bu yemini ettikten sonra milletvekilleri vazifeye başladılar.
Devlette devamlılık esastır.
Tabii ki biz hep şunu söylüyoruz.
O, o yani oradaki küçükbaş hayvancılık meselesi aslında e, her şeyi anlatıyor.
Her şeyi anlatıyor.
Aslında küçükbaş hayvancılık meselesi saltanatın da devamlılığı değil mi?
Tam olarak öyle.
Padişahın da, hilafetin de devamlılığı aslında Osmanlı Devleti'nin yerde me- meclisi yer değiştirmiş.
Yer değiştiren bir meclisi var. Bu kadar basit.
Açılan meclis Osmanlı Devleti'nin meclisi.
Bu kadar. Osmanlı zamanında Osmanlı mebuslarının Osmanlı hilafetindeki Hacı Bayram Veli Camii'nde Osmanlı Şeyhülislam'ının atadığı imamın dualarıyla açılan bir meclis var.
Tamam, şimdi aklıma bir şey takıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi diyoruz ya.
Evet.
Tabii Türkiye kelimesi kullanılıyor ama
Sakarya'dan sonra kullanılıyor. O ana kadar Milleti Meclisi Kebir.
heh, aslına bakarsak ilk etabıyla yanlış.
Yanlış, evet. Türkiye değil.
Büyük Millet Meclisi'nin Büyük Millet Meclisi'nin açılması.
Evet. Bu kadar basit.
Osmanlı'nın Büyük Millet Meclisi'nin açılması.
Aynen öyle.
E, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyük Millet Meclisi değil o zaman.
Değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmi üç yılının Nisan'ındaki ikinci dönem açılışından sonra ortaya çıktı. Aslında bu bir Osmanlı Meclisi'ydi ve her şeyi Osmanlı kurallarına göre devam ediyordu. Bir şey söyleyeyim mi? Örnek, başında Mustafa Kemal Paşa'nın bulunduğu Millet Meclisi'nde çıkan ilk kanunlardan birini söyleyeyim mi?
Buyurun hocam.
İçki yasağı. Men'i meskurat. Mustafa Kemal içki içilmesini yasak kılan, satılmasını yasak kılan bir kanuna imza attı ve onu geçirmiş meclisten.
Osmanlı kanunlarına göre doğru yapmış.
Şeriat kurallarına göre şeriatla yönetildi yani.
Şeriat şey, heh, ilk meclis şeriatla yönetildi.
bin dokuz yüz yirmi yediye kadar devletin resmi dini şeriattır. bin dokuz yüz yirmi yediye kadar şeriatla yönetildi. Arada kanunlarla birlikte delikler olsa da Tekkelerin, zaviyelerin kapatılması, efendim şapka inkılabı gibi şeriata mugayir gibi görülen, aslında şeriatın bir kıyafeti yok. Kıyafetin ölçüleri var. Bir takım kanunlar şeriat dışı gibi görünen kanunlar da Türkiye'yi laikliğe hazırlamak için yapıldı ve bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye laik bir ülke oldu. Ama yirmi yediye kadar şer'i hükümlerin hakim olduğu bir anayasa vardı Türkiye'de.
Eyvallah. Çocuklar ne zaman armağan edildi?
Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz otuzlu yıllar ilerleyen zamanlarda yirmi üç Nisan'ı çocuklara, on dokuz Mayıs'ı gençlere hediye etti. Bak bu bir vizyondur. Yani evet ihtiyarlar kurdu ama gençlere ve çocuklara, çocuklar abi bir P K K'lı diyor ki ben diyor yirmi yaşındaydım. İtiraflarını okudum. Karşımdaki asker de yirmi yaşındaydı. Ben otuz yaşındaydım. Karşımdaki asker yirmi yaşındaydı. Ben kırk yaşındaydım. Karşımdaki asker yirmi yaşındaydı. Ben elli yaşına geldim. Yakalandım. Karşımdaki asker hala yirmi yaşında. Devlet hep yirmi yaşında. Güzel değil mi?
Hmm.
Çocuklara hediye ediyor. Çocuk hep çocuktur. Hiç büyümüyor yani. Nesiller büyüyor. Sonra genç oluyor. Bu sefer de on dokuz Mayıs'ı sahip çıkıyor. Şunu elde etmek istiyor aslında Mustafa Kemal. Çocuklar ve gençler bu rejime sahip çıkın. Bu rejim sizindir. Yani bunun sahibi sensin anlamında hediyeler etmeye çalışıyor. Bu benim düşüncem tabii. Böyle olmayabilir de düşüncesi bilmiyorum çünkü.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
O zaman Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemizin kutlu olsun.
Bütün herkese kutlu olsun.
Herkese kutlu olsun. Aslına bakarsak hem Osmanlı Devleti'nin Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramıymış, hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Aynen öyle. Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin. Yani bizim. Ne, nereden bakarsan bak.
Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti de Osmanlı Devleti'nin bir devamı olarak biz görüyoruz.
Şu şuur lazım bize. Ben bugün yaşıyorum. Benim kim, kimliğimde hangi ülkenin ibaresi var?
Türkiye Cumhuriyeti.
yüz elli sene önce yaşıyor olsaydım ne olacaktı?
Osmanlı.
Ben Osmanlı'nın torunuyum, Cumhuriyet'in çocuğuyum. Osmanlı dedemdir, Cumhuriyet babamdır. Bu kadar basit.
Evet, bu kadar. Evet, herkese iyi günler, iyi akşamlar dileyelim.
Eyvallah.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İnşallah.